Polat Alemdar nerede?
Anana sor.
Bundan para almak, İsrail'den toprak almaktan zor.
Canını alırız olur biter.
Canımı sıkma lan. Laubalilik istemem.
O, o tombalacı şişkosuyla çok geziyorsun Necmi. İkiniz bir İstanbul'a sığarsınız da bir mezara sığmazsınız.
Mümkün değil Süleyman Bey.
Bana olmazları anlatma müdür. Sana olmazları anlatmaya kalkarsam bu yaştan sonra çocuğun olmaz. Ölen var mı?
Var.
Kim öldü dayı?
Mertlik öldü yeğenim.
Polat Alemdar nerede? Kriptex nerede?
Anan aldı.